Bak.
Arkadan.
Abi ben mouse'u düzeltiyordum.
Önümüz önümüz. Arka arka. Şurada bak şurada şurada.
Tamam tamam.
üç yüz kırk beş North. North üç yüz kırk beş.
Amına koyayım ya.
Fena vurdu beni. Arabayla kaçsana.
Araba nereye kaçacak ki?
Heh, gördüm. Baba bu adam oynuyor. Beril oynuyor bir de ya.
Sessiz. O, o tek miydi?
Bilmiyoruz. Arkan. Arkan. İki kişi. Semih birebir. Teke teksin.
Tamam.
Arkandan.
Tek tek duydun duydun.
Solundan.
Dur aynen. East tarafı east tarafı.